Evet Teğmenim.
Teğmen Ülgen. Hiçbir gelişme yok komutanım.
Ne diyor?
Kadın ısrarla Bozok Yüzbaşı'ndan başkasına konuşmam diyor. Emniyetten aldığımız süre de bitmek üzere.
Anlıyorum.
Ne yapmamızı istersiniz?
Benim küçük bir işim var. Yarım saat sonra karargâhta olurum. O zamana kadar sorguya aralıksız devam edin.
Emredersiniz komutanım.
Geleceğini biliyordum. Yanımda olacağını biliyordum.
Pia.
Bak, ne olursa olsun korkmayacağım, tamam mı? Yani artık korkmadan yaşayacağım. Yani korkmayacağım.
Pia lütfen.
Çünkü sen yanımdasın.
Pia. Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Bana bir şey söylemiştin. Hatırlıyor musun? Ülkene dönmekle ilgili.
Ülkene dön Pia. Git buradan. Anlıyor musun? Buradan git.
Ne diyorsun sen?
Zarar göreceksin Pia.
<laughs>
Pia. Pia, ben bir savaşın içindeyim.
Hı hı.
Ve karşımdakiler dünyanın en onursuz, en şekilsiz, en ilkesiz güruhu. İş yerine geldiler. Seni takip ettiler. Yetmedi, evini kurşunladılar. Onu sürdüremeyiz. Senin hayatını tehlikeye atamam.
Hayır.
Ülkene dön. Bu kan sana daha fazla bulaşmadan git buradan.
Hayır. Bunu yapmayacağım.
Pia. Gitmelisin. Gideceksin.
Hayır, bunu yapmayacağım dedim.
Lütfen işleri daha fazla zorlaştırma. Ülkene dön.
Neden? Ha, neden? Yani eğer bir tehlike varsa senin içinde var. Senin içinde var. Yani bak, ben ne olursa olsun hazırım. Gitmeyeceğim.
Gitmelisin. Gitmek zorundasın.
Neden? Neden?
Çünkü sırf benim yanımda olduğu ve beni sevdiği için birisinin daha öldüğünü görmek istemiyorum. İşte bu yüzden.
Ya biz? Yani sen... Yani sence aramızda değer verilecek hiçbir şey yok mu? Hı? Yok mu?
Yok.
Kılıç ne alemde?
Baraj güvenliğini aldılar komutanım. Doktoru teslime ikna etmeye çalışıyorlar. Bir sorun da şu, patlayıcı düzeneği olduğundan kuşkulanıyorlar. O yüzden acele etmiyorlar.
Bana bilgi verin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Pia Hanım, önce aradı sonra da gelmiş komutanım.
Burada mı şimdi?
Ha, Nizamiye'de komutanım.
Ona görüşemeyeceğimi söyle. Hadi.
Emredersiniz komutanım. Pia Hanım hoş geldiniz.
İbrahim Bey o nerede?
Ha. Pia Hanım, İbrahim komutanım, kendisi şu an yoğun. Çok yoğun Pia Hanım. O yüzden gelemiyor, görüşemiyor kendisi.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah, ne kusuru Pia Hanım.
Sizi çok yoruldum.
Ne yorgunluk yok, olur mu öyle şey? Ben yorulmadım. Ben size bir su falan söyleyeyim mi? İster misiniz Pia Hanım?
Hayır. Teşekkür ederim.
Taksi çağırsaydım ben size.
Gir.
Gitti komutanım.
Tamam, teşekkür ederim. Ne?
Çok ağladı be komutanım.
Anlamadım.
Pia Hanım. Çok ağladı komutanım. Kadıncağız çok üzüldü be komutanım.
Sen bir postasın asker. Üstüne vazife olmayan hiçbir şeye karışmaz postalar. Çık dışarı. Muhabereden haber gelirse bana cep telefonundan ulaşın oğlum, tamam mı?
Emredersiniz komutanım. Hayır, nereye gidiyorsun diye de sorulmuyor ki. Sıkıysa sor bakalım.
Sadece bana verdiğin ümit için bile sana teşekkür borçluyum. Hiç unutmayacağım. Pia.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.